Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoda ikinci el araba piyasasını hep birlikte inceleyeceğiz. Ve bu videoda bana eşlik edecek iki tane çalışma arkadaşım var. Siz zaten onları tanıyorsunuz. Şimdi sözü onlara bırakacağım. Taha ve Ersin abi.
Selam arkadaşlar.
Evet. İkinci el araba piyasasını hep birlikte değerlendireceğiz bugün.
Piyasa biraz hareketli. Ee, bu en sonki korona durumundan dolayı birçok firma yeni araba üretiminde yavaş hareket ediyor. Bazı firmalarda yeni araba imalatı durdu diyebilir. Ondan dolayı ikinci el piyasası biraz daha hareketli. Ee, toplu taşıma araçlarında kullanılan trenler, tramvaylar, otobüsler vesaireden dolayı insanların çoğu kendi private arabasını almaya talep gösteriyor. Ondan da etkisiyle bizim işlerimizde biraz daha hareketli. Fiyatlar normalinden biraz daha yüksek gidiyor. Piyasada temiz araba bulmak biraz zor. Ama biz elimizden geldiğince e, paraya kıyarak işletmemize temiz ve güzel arabaları getirmeye çalışıyoruz.
Taha Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar.
Güne damgasını koy.
Piyasa nasıl, piyasa nasıl gidiyor sence?
<laughs>
Fiyatlar nasıl? Korona nasıl etkiledi?
Fiyatlar koronadan sonra biraz arttı. Ama isterseniz sıfır arabalar olmadığı için herkes ikinci el arabalara yöneldi.
Evet.
Ondan dolayı fiyatlar biraz artmış bulunmakta şu an.
Aynen. Şimdi Ersin abiyle birlikte e, bizim dükkanımızda bulunan arabaları inceleyeceğiz. Fiyatları inceleyeceğiz. Değerlendirmeyi siz kendiniz yaparsınız.
O zaman açılışı Lexus'la yapalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bu araba iki bin on bir model Lexus'un Hybrid serisi.
Arkadaşlar arabanın içini gösterelim öncelikle. Şöyle bayağı geniş sunroof'u var. Evet.
Bu araba iki bin on bir model Lexus'un Hybrid R X dört yüz elli serisi.
Bir de önden görünümünü alalım. Evet. Dükkanın en gözde arabalarından bir tanesi. Fiyatı on dört bin dolar.
Arabanın özelliklerine gelince koltuk ısıtma ve soğutma var. Sunroof var, backup kamera var. Navigation sistemi var. A U X U S B girişi var sound sistemi olarak. All wheel drive, small S U V olarak geçiyor. Hybrid bataryası var. Uzun yolda çok fark ettiriyor. Ortalama bir depo koyduğunuz, e, benzin sizi ortalama beş yüz beş yüz elli mile'a kadar çıkartabiliyor. Bu yani Türkçesi ortalama sekiz yüz ile dokuz yüz kilometreye tekabül ediyor bir depoyla. Ee, arabaya garanti veriyoruz. Transmission Engine olarak. Transmission Engine motor ve şanzıman olarak adlandırılıyor burada.
Alıcı kişi istediği yere sürebiliyor arabayı. Bir, e, bir ay boyunca unlimited mile garantisi var. Herhangi bir yerde stuck kaldığı zaman arabayı buraya tow yaptırıyor ve arabada sıkıntı çıkarsa transmission'da veya engine'da biz karşılıyoruz bunu. E, sattığımız arabalarda hiçbir şekilde geri alma durumumuz söz konusu değil. Çünkü arabaları banka aracılığıyla aldığımız için müşteriden alacağımız parayı bankaya yatırıyoruz. Bankadan alacağımız e, ödeme, yani bankada ödediğimiz kağıtla beraber de title'ımız clean oluyor. Ondan dolayı geri almayı e, hoş görmüyoruz. Çünkü birçok prosedürü var. E, onun yerine arabayı yaptırmayı, eğer arabada arıza çıkarsa arabayı yaptırmayı talep ediyoruz. E, yani satış seviyemiz çok yüksek olduğundan dolayı, müşteri memnuniyetimiz de high class olduğundan dolayı müşterilerimiz bizi anlayışla karşılıyor. Zaten verdiğimiz arabalarda arıza çıkan arabalar çok çok nadir oluyor. Diğer arabalardan devam edelim.
Öyle. Arabayı bir çalıştıralım. Motor sesini dinleyelim. En iyisi bu ya.
Bunda da motor sesi yok ama.
Bu arabanın en önemli özelliklerinden bir tanesi, araba çalışırken motor sesini duymuyorsunuz. Araba bataryası kendi kendini şarj ediyor ve deşarj ediyor. Araba işte.
Evet, şu an çalışıyor.
Çalışıyor ama
Tam hybrid olduğu için, elektrikli olduğu için motor sesi duyulmuyor.
evet, pek ses çıkmıyor. Yani çalıştığını pek anlamıyorsunuz arkadaşlar.
Şu anda şarj oluyor. Birazdan şarap yapacak. Bu araba Lexus firması Toyota'nın luxury paketi olarak geçiyor. Yani Toyota parçalarının hemen hemen her şeyi kendisine ait. Ama high class one dediğimiz lüks araba sınıfına giriyor.
Evet.
Motorda gösterebilirsin. Zaten en pahalı yeri orası.
Şu an ses arkadaşlar tırdan geliyor, arabadan gelmiyor.
Türkiye'de
Şöyle navigasyon sistemi var. Backup kamerası.
daha çok sıcak değil mi Kaan? Ben yanıyorum Türkiye'de.
Müzik sistemi. Temiz bir araba arkadaşlar. yüz seksen binde. Bu da highway mileage. Yani arabayı highway'de kullanmışlar. Eski sahibi. Tek sahibi var, kazası yok. İkinci arabamıza geçiyoruz. Yine dükkanın en gözde arabalarından. Ersin abi yine bilgiler verecek.
Evet arkadaşlar, bu araba iki bin dokuz model Mercedes Mercedes G L dört yüz elli.
Şu arabanın etrafından bir gösterelim.
C L dört yüz elli diye geçiyor. C L dört yüz elli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba temiz. Kazasız. İlk sahibinden. iki bin dokuz model. Şimdi kalan bilgileri Ersin abi tamamlayacak.
Arabada sunroof, moonroof var. yedi kişilik. All wheel drive, four point eight, four point eight engine. Leather seat, heated seat var. Koltuk arkalarında D V D'ler var.
Evet. Şöyle backup kamerası var. Müzik sistemi var.
Söyle elli beş bin ya.
elli beş bin.
Vitesi burada arkadaşlar. Backup kamerası böyle.
Sezgin farka takmadın arabayı.
Ersin abi şak.
Vurdun oğlum arabayı vurdun.
Ha? Şak. Motor arkadaşlar V sekiz.
Motor saat gibi EcoWash.
Aynen. Motorda herhangi bir ses yok gördüğünüz gibi. Temiz. Bu da böyle. Bunun fiyatı nedir abi? Bize ne olur?
Yaparız bir şeyler.
Yapar. <laughs> Evet, klasik arkadaşlar. Yaparız bir şeyler. Türklere özel indirim.
Türklere özel indirim. Türk arkadaşlarla farklı çalışıyoruz. on bin.
on bin dolar arkadaşlar.
on bin.
yedi kişilik. Sunroof, moonroof, her şey dört çekiyor arkadaşlar.
Her şey var. Navigasyon, leather seat, heated seat, navigation.
New York'ta çok önemli. Değil mi? dört çeker olması çok önemli.
Dört çeker çok önemli. Buranın kışları çok ağır geçiyor.
Evet. Şimdi Land Rover aramıza yeni katıldı. Dün geldi arkadaşlar.
Bu yeni bir arkadaşım. Ortamı var.
Evet.
Bu araba arkadaşlar iki bin sekiz model. Ee, Land Rover'ın L R, L R üç modeli. Ee, yedi kişilik. Sunroof, moonroof, third row roof olarak geçiyor. üç tane sunroof'u var.
Gösterelim. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç. Koltuklar deri, ısıtmalı. yedi kişilik. Müzik sistemi kenarlarda da var gördüğünüz gibi. Koltuklar tertemiz. Arabada herhangi bir çizik yok. Navigasyon sistemi var arkadaşlar.
Bu arabayı Range Rover'ın bayisinden aldık Sezgin.
Ne oldu?
Bu araba bayiden geldi. Açık arttırmaya girer girmez baktık şirketin ismine, anında biz de ilk bidimizi yaptık ve büyük güçlü bid yaptık. E, yaptığımız gibi de bizde kaldı. Bilerek aldık arabayı. Birçok arabamız da büyük bayilerden geliyor zaten.
Evet.
Kişiden, şahıstan, küçük dealerlardan araba almamaya çalışıyoruz. Büyük dealerlardan alma sebebimiz arabalar yıpranmamış oluyor. Yani bir doktoru düşünün. Alıyor bir arabayı, on sene kullanıyor. Arabayla oynayacak zamanı yok. Sadece evden işe, işten eve gidip geliyor. Hani
Zaten genelde tek kişilik sahipleri oluyor arabaların. Tek sahibi oluyor.
evet.
Ona dikkat ediyorsunuz.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Kazasız olmasına.
Yes.
Ve mile'ları arkadaşlar değişmemiş oluyor.
Sen arabayı göster.
Bunda yüz yirmi dört bin mile var. Motoruna bakalım. Motor bu şekilde. Yine temiz bir araba. Etrafından gezdireyim size arkadaşlar.
nine thousand nine hundred.
Açılıyor. Burada
No, no, only for the car, ten thousand dollars.
şarj etme yerleri var.
If you're gonna register the car in state, we collect the taxes. If you're gonna register the car for out of state, you gotta pay the taxes the other side. New York, New York, you gotta take the car out. Come see the car after we can talk, you know. You didn't see the car first.
Müzik sistemine bakalım.
What's your price range in your mind?
Arkadaşlar arabaların hepsi inspection denilen şeyi geçiyorlar. Yani arabalar sorunsuz olarak geliyor. Sorunsuz olarak satılmak zorunda New York'ta özellikle. Yani bir araba satıyorsanız arabanın inspection'ı geçmesi gerekiyor. Inspection'ı geçen arabalar da herhangi bir sorunu olmayan arabalar oluyor. Tabii bu ileride sorun getirmeyeceği anlamına gelmiyor. Arabanın bakımlarını yapmazsanız, yağını değiştirmezseniz her zaman sıkıntı yaratabilir.
Arkadaşlar bu araba iki bin on bir model. beş nokta sıfır engine. Motor biraz güçlü. sekiz silindir. Ee, ayıptır söylemesi.
Ayıptır söylemesi der gibi.
<laughs> Ee, çok yakar, hızlı kaçar. <laughs> Tabii tabii, hakkını verir yani.
Aralardan sıyrılır.
Ondan sonra bu arabamızın özellikleri klasik bildiğiniz gibi deri koltuk, koltuk ısıtma, backup kamera, üç yüz seksen degree bird eye dediğimiz yukarıdan yüksekten bakış bir açısı var. dört çeker. Sunroof ve moonroof birlikte tek kalemde çıkıyor. Panoramik sunroof olarak göz önüne geliyor. yüz yirmi bin mile'da. Dashboard'unda herhangi bir light yok. Inspection'dan geçiyor. Inspection dediğim yani motor ve şanzıman problemi yok. Kağıtları elimizde hazır. Satışa hazır. Alırsın, hayırlı olsun. Buyurun arabayı inceleyin.
Aynen, içini gösterelim.
Temiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçi gayet geniş. Sunroof ve moonroof var.
İki tane anahtarı var.
İki anahtarlı. Navigasyon sistemi var. Backup kamerası var.
Motorun sesini duyuyorsunuzdur.
Fiyatı on bin dokuz yüz. Gayet geniş. Gördüğünüz gibi navigasyon sistemi. Arkadan bakalım. Şöyle. Gayet geniş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan otomatik kapanıyor.
X-Drive, Overdrive anlamına geliyor. beş nokta sıfır da engine'ın size'ı.
on bir bin dolar.
Tekerlerin kalitesini göster. Firestone.
Bunun kaç sahibi vardı abi?
Bu ikinci sahibinden.
İkinci sahibinde.
İkinci sahibinden iki tane anahtarı var. Bu araba hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar.
Evet. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ee, zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu videoyu ikiye ayırmayı düşünüyorum. Çünkü ben aslında tek parçada çektim. İkinci el piyasasını tek videoda incelemeyi düşündüm. Ama arkadaşlar video çok uzun olacaktı. Sizi çok sıkacaktı. O yüzden videoyu ikiye bölmeyi düşünüyorum. O yüzden videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar, bu videoyu. Ee, ikinci videoda çok yakında sizlerle olacak. Ee, ikinci el piyasasının on bin dolarla on beş bin dolar aralığındaki, e, dükkanımızda olan arabaları inceledik. E, detaylı bir inceleme yaptık. Ersin abiyle bunun değerlendirmesini yaptık. E, umarım faydalı güzel bir video olmuştur arkadaşlar. E, bunun dışında, e, tabii bütçesi daha dar olan arkadaşlarımız için de arabalarımız var. Dört güzel arabayı hep birlikte inceledik. Sizlerle buluşturduk arkadaşlar. E, bunun dışında süreçle ilgili size bilgiler vermek istiyorum biraz. Daha sonra yavaş yavaş kapanışa geçeceğiz. Beğendiğiniz araba olursa arkadaşlar her arabanın vergisini ödemeniz gerekiyor. Onun dışında inspection denilen, e, arabanın, e, motor ve şanzımanının iyi olduğunu gösteren şeyi yapmanız gerekiyor ki arkadaşlar arabayı üzerinize kaydettirebilirsiniz. Bu her sene yapılması gerekiyor. Senede bir kere. İlkini, e, galeri sizin için yapıyor ve siz de bunun ödemesini galeriye yapıyorsunuz. otuz yedi dolar.
Onun dışında bir de kağıt işlemleri var. Bu işlemleri arkadaşlar Ersin abi başka bir aracıyla herhangi bir kar fiyatı koymadan aracıyla yapıyor. Siz isterseniz bu kağıtları kendiniz alıp D M V'ye götürüp orada yapabiliyorsunuz. İsterseniz Ersin abi sizin için her şeyi yapıyor. Arabayı aynı anda alıp gidebiliyorsunuz. Bunun size bilgisini vermek istiyorum. Diğer video ile birlikte artık beğendiğiniz bir araba olursa Ersin abinin size iletişim bilgilerini vereceğim. E, açıklama kısmında bırakırım. Kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Benim adımı verirseniz size yardımcı olacaktır. E, en, yapabileceği en güzel fiyatı size yapacaktır arkadaşlar. Onun dışında sürekli zaten araba sattıkça araba yenileniyor. E, o yüzden kendisinin web sitesini de vereceğim arkadaşlar. Web sitesini kontrol edip oradan beğendiğiniz araba varsa e, gidip kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar e, size bir dipnot vermek istiyorum kendimle alakalı. Ben elimden geldiğince size faydalı videolar yapmaya çalışıyorum. Herhangi bir kar amacı gütmeden, danışmanlık ücreti almadan. Ee, sizden tek isteğim arkadaşlar, benim söylediğim şeyleri araştırın. Benim söylediğim şeyleri kesinlik olarak kabul etmeyin. Ee, danışmanınıza sorun, avukatınıza sorun. Bunun sorumluluğunu kabul etmiyorum. Ee, herhangi bir sıkıntı olmadı şimdiye kadar ama ben zaten kendi tecrübelerimden yola çıkarak size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ama bildiğiniz gibi her şey herkes için farklı olabilir. Şimdi benim başıma gelmeyen bir şey sizin başınıza gelebilir. O yüzden ben bunun sorumluluğunu alamam. Birçok örneği var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Green Card ya da çalışma izni olmadan çalışan arkadaşlarım hiçbir sıkıntı olmadan hayatlarına devam edebiliyorlar. Daha sonrasında Green Card'a gidebiliyorlar. Ama bunun olmayacağı anlamına gelmez. Ee, avukata danıştığımız zaman avukat bunu yapmamanızı istiyor. Ee, o yüzden siz de garanti alıp yapmamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Hani risk alırsanız bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Ben bundan herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum. Ee, elimden geldiğince size faydalı olma, olmaya çalışıyorum. Ee, bana gelen sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Yine de Instagram'dan, yine her zaman olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Yalnız e, size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben kendi özel hayatımla ilgili e, bilgiler vermeyi sevmiyorum arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Özel hayat sınırlarına girmemeye çalışın. Sen bunu nasıl yaptın? Sen burada nasıl kaldın? Sen işte nasıl Türkiye'ye gidip geldin? Bu bir noktada belki hani yakın arkadaşınla konuşabilirsin ama sosyal medyadan bu tarz şeyler arkadaşlar ben anlatmayı sevmiyorum. Lütfen e, bunu bir hatırlatma olarak düş, e, aklınızda kalsın. E, bir gün tabii Yüz yüze geliriz, ne bileyim sohbet ortamı olur, bunu konuşabiliriz. Ama ben onun dışında ben bunu nasıl yapabilirim? Ben burada nasıl kalabilirim? Ben işte geldim, hayatımı nasıl idame ettirebilirim? Bu gibi soruları arkadaşlar daha mantıklı buluyorum. Ben kendi tecrübelerimden, arkadaşlarımın tecrübelerinden yola çıkarak size fikir verebilirim arkadaşlar. Siz de kafanıza hangisi yatarsa onu yaparsınız. Ama sen nasıl yaptın, sen nasıl ettin gibi şeyler arkadaşlar sevmiyorum. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Onun dışında fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin. Ee, kanala abone olun arkadaşlar. Bunu söylemek belki size şey geliyor, hani ya ne de olsa izliyorum. Ama arkadaşlar kanala abone olursanız, sayımız artarsa ben de e, daha kaliteli, daha güzel videolar yapabilirim. Daha işte e, bir yere gelmiş insanlarla buluşup onlarla video yapabilirim. Onlara hani beni takip eden bu kadar insan var, onlara faydalı şeyler yapmamız gerekiyor diyebilirim. Bu yüzden arkadaşlar abone olmak çok zor bir şey değil. Sadece abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarsanız iki saniyenizi alıyor arkadaşlar ve sizden herhangi bir şey götürmüyor. Ama benim için çok şey ifade ediyor. Bunun hatırlatmasını yaparak videoyu yavaş yavaş noktalıyorum. Bir sonraki videoda geneli on bin doların altında olan arabaları inceleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç tane araba daha olacak on bin doların üzerinde ama geneli fiyatı uygun arabaları sizlere anlatacağım. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda hep birlikte tekrardan buluşuruz ve daha güzel, daha kaliteli videolarda hep birlikte buluşuruz. Ee, sizden gelen fikirleri açığım. Yorumlarda şu videoyu yap, bu videoyu yap derseniz arkadaşlar onları da dikkate alacağım. Ee, çok yakında New York'tan Miami'ye gidiş videosu gelecek. Ondan sonra Miami'den çok güzel videolar gelecek. Bunun için takipte kalmanızı öneriyorum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz anlık hikayeleri hep birlikte görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Çok güzel, kaliteli videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.